İsmail Vural, Muhammed Halil, Emir Halatçı Güvercin, Uğur Canga, Günhar Yılmaz, Yusuf Taş, Kral Oyunda. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yorumlara benim de ismimi yaz. Hemen telden haydi geçelim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve tekrar beraberiz. Adliyenin oradan geldim, bir tane beyaz vardı yabanilerin arasında. Valla paçalı mıydı, paçasız mıydı tam olarak bilmiyorum ama yani kuşların arasında iri bir kuş olarak gözüküyordu. E, yalnız o kuşu büyük ihtimalle daha önce de gördüm yabanilerin arasında. Yani yakalanıl- yakalanılacak bir kuş değil, o kadar söyleyeyim. E, çimlerin içinde duruyor ve e, yanına gidiyorsun, böyle biraz yanaşmaya başladığın zaman hemen uçuyor dedik ve ufaktan ufaktan sizi kuşların arasında götürüyor. Arkadaşlar, farelerden bir türlü kurtulamadık. Fare geliyor, şu kapağı böyle açıyor. Bakın deliklere bakın. Farenin açtığı deliklere bakın. Bir, bak iki, hep naylonu delmiş ve giriyor yemin içine ve yemi yiyor. Burada dışkısını bırakırsa kuşlara hastalık bulaşır. Büyük ihtimal, hatta bak dışkısını bırakmış buraya, görüyor musunuz? Yani o kadar onları yok etmeye çalıştık. beş tane, altı tane, yedi tane miydi? Kaç taneydi artık bilmiyorum. Ee, tuzakla yok ettik ama belli ki hala hala fare var burada bahçede arkadaşlar. Bu arada bu arada bu arada geçen yakalamış olduğum sabuniyi de bakın oraya bıraktım. O da orada. Aralarına bıraktım. He oğlum, ne istiyorsunuz? Yemek mi? Benim minakım ne yapıyor benim minakım? Ağzına tükürdüğümünü. Dur yeminizi alayım da geleyim. Evet, biliyorsunuz ki bir kümes yapı, yapımına girdik arkadaşlar. Yani ee, bir eşhane yapalım dedik. Ve eşhanemiz bitti. Bugün bu videoda onu sizlere göstereceğim. Göstermeden önce biraz kuşları yemleyelim. Bir ufaktan da olsa karınlarını doyuralım. Ondan sonra e, eşhanemizin yanına geçeceğiz. Eşhaneye hangi kuşları koydum onu sizlere açıklayayım. E, bu şeytan tepe beyaz arkadaşlar ve yakalamış olduğum arka tepe Arabı koydum. Onlardan yavru alacağız.
E, şu an kızgın değiller. Kenevir lazım bize arkadaşlar. Kenevir tohumu. Onu alacağız. Biraz onun takviyesini yapacağız onlara ve takviyeyi yaptıktan sonra Allah izin verirse bir hafta, bilemedim bir buçuk hafta sonra yumurtlamaya başlayacaklar. Kışın yavrusunu almak istiyorum bu kuşların. Ee, kışın yavruları biraz daha dinç ve kendinde oluyor. Yazın bir ton yavru aldık. Maalesef ki e, hiçbir tanesi nasip olmadı bize ve e, kurtaramadık arkadaşlar hiçbir tanesini. Yani bir iki tane kurtardık ama onlarda hiç umudum yok. Dört tane yavrum var. Kendi yavrum, bu sene almış olduğum kendi yavrularımdan. Kula var. Ondan sonra şu eşek sıpası var. Ondan sonra her iki kelebek var. Bak oradaki kelebek köşedeki. Bir de onun kardeşi şu var. Bu biraz keyifsizdi. Tüye girdi, bir tüyden çıkamıyordu arkadaşlar. Ama şu an biraz iyi çok şükür. E, yem de biraz e, halsizlik yarattı üzerlerinde. Yalnız Allah izin verirse bir haftaya kalmaz yeme alışırlar ve yavaş yavaş kendilerini toparlarlar. E, biliyorsunuz ki zaten e, yemi biraz e, şey e, limiti kısalttık arkadaşlar. E, onlara ters yapmasın diye, ters tepki yapmasın diye. Oluşum. Gelin buraya, gelin buraya, gelin buraya. Gelin buraya. Dur bakalım, dur baba çıkar. Gel. Gelin bakalım, gelin yanıma gelin, yanıma gelin, yanıma gelin. <laughs> Gelin bakalım, gelin, gelin baba. Senin gibidir bunlar. Onların ağzına tüküreyim. Onların ağzına tüküreyim. O bozo. Bozo eşek kadarsın oğlum. Kimin üzerine çıkarsan onu mahvedersin ha. Hadi in, hadi in, hadi in, hadi in, hadi in. Hadi in. Al, geri kalan da böyle yesin de siz de o arada yemlenin. Hadi bakalım, kim elimde yiyor? Elimde yemek isteyen nerede? Oğlum var ya, siz hepiniz tam bir eşek sıpasınız. Bak benim oğlum tek geldi, görüyor musunuz? Sizin haberiniz yok tabii ki. Bak bak bak, kara kız da geldi. Kara kız da geldi. Aha Gındılo da geldi. Aha Trak Osman da geldi. Başka kim var? Aha benim kızım da geldi. Aha eşek sıpası da geldi. Aha sen ne yapıyorsun burada? Ağzınıza tükürdüğümün. Babayı özlediğinizden değil, yemi özlediniz siz oğlum. Siz yemi özlediniz. Siz babayı özlemediniz, farkındayım. He, hadi yiyin. Karnınızı güzel bir şekilde doyurun. Ee, yavaş yavaş eşhanemizin yanına geçeceğiz arkadaşlar. Dün e, ayaklı kaldım. Diğer eşhanemiz içinde arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bu birinci eşhanem arkadaşlar. Burada yavru alacağım. Böyle güzel bir altını falan yaptım.
Temiz. Hiçbir şekilde kuşların ayakları ayakları kirlenmesin diye şu şöyle zaten arkadaşlar şu şekil böyle göstereyim. Şöyle bir eşhane. Hemen üstünde daha yeni yapmış olduğum şöyle bir eşhane yaptım arkadaşlar. Şurasını böyle e, hava alsınlar diye e, bir taktik uyguladık. Gayet de iyi oldu, güzel oldu. Açma stilimiz şöyle yapalım. Bir onun içini gösterelim. Folluğumuzu koyduk içine. Şunu da böyle şurasını şeylerini falan koyacağım. İlaçlarını, milaçlarını arkadaşlar. Takviyelerini, yemlerini, memlerini şuraya koyacağım. Ee, geri kalan e, zaten iki tane kuş burada, iki tane kuş aşağıda. Onlardan yavru alacağız. Ee, beğenmiş olduğum kuşlardan. Şöyle kapımız kapanıyor. Yani bir kilit sistemi yapacağım buna. İkisine de kilit sistemi yapacağım. Daha güzel olacak. Şöyle gördüğünüz zaman e, bence eşhane için gayet uygun e, bir stil oldu. E, burayı mesela şey olarak da kullanabilirsin arkadaşlar. Mesela yavrular, mesela buradan yavruları alıp, yavrularımızı buradan alıp e, yeme düştükten sonra buraya alabiliriz. E, ve e, buradan uçuma hazırlayabiliriz. Güzel olur diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz? E, yorumlarda belirtin. En azından sizlerin de fikirlerini bir alayım. E, çünkü gerçekten fikirleriniz benim için e, çok önemli. Kim bu? Kim bu? Kim bu? Kim bu? Görüyor musunuz? Bak bundan yavru alacağız arkadaşlar. Allah izin verirse. Ondan bir de e, yeni yakalamış olduğum e, kaçak Arap'tan. Arap'ı bak. Bugün güzel bir temizledik onu. Pakladık. Şimdi gençler. E, <laughs> şeyin filmi gibi. Hep yem yiyorsunuz da takla yok. Nerede takla? Hadi takla atın. Takla atın. Kim takla atacak? Bilmiyorum yani. Takla atın ona, ona göre yem. Takla, takla atmayana yem yok. Takla atmayana yem yok. Takla atmayana yem yok. Ona göre gençler. Dur bir saniye şuraya geçeyim. Koşayım. <laughs> Koşun. Koşun lan. Hadi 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 hadi. Ağzınıza tükürdüğümün eşekleri. Oğlum, oğlum takla atmadan yem yemiyor, yemiyor zaten. Benim aslan oğlum takla atmadan yem yemiyor. Şimdi bakalım kim takla atacak bize? Burada e, bize takla atacak kim var? Dur bakalım. Bir açılın, açılın gençler, açılın gençler, açılın gençler, açılın. Takla atacaklar bir taklasını atsın. Neredesiniz?
Kim var takla atacak bana? Hadi kızım sen bir takla at bakalım babaya. Sen bana, babaya bir takla at bakalım. Aferin bir. Beyazlarım iyi güzel çok şükür. Beyazlarımıza dönüşeceğiz. Güzel bir e, damar beyaz yapacağız. Hadi bakalım aslan oluş. Hadi bakalım aslan oluş. Bir daha aferin sana. Yavaş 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 yavaş. Nerede benim sinekliğim? Benim sinekliğim nerede benim sinekliğim? Kaçak o nerede kaçak o? Kaçak o nerede? Gelin buraya buraya gelin. Nerede sinekli? Evet şimdi biz sinekliden de bir performans alak arkadaşlar. Evet hadi bakalım genç. Hadi bakalım genco. Haydi bakalım genco. Hadi bakalım. Hadi. <laughs> Ağzına tükürdüğümün eşeği. Oğlum takla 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 takla. Takla takla takla. Ulan takla takla. Ha ha ha. Bu. Ha. Aferin tamam yeter yeter. Gelin bakalım. Hadi. Güzel bir karnınızı doyurun. Hadi bakalım yeminizi komple döktüm. Siz burada yemlenirken böyle şu şekil bir yanlamasını bir eşhanemizi gösterelim arkadaşlar. Yani e, burayı bu şekil açık bırakmadım arkadaşlar. Neden açık bırakmadım? Onun da bilgisini vereyim sizlere. Buradan yavru alacağımız için, buradan yavru alacağımız için biliyorsunuz önümüz kış arkadaşlar. Yani hemen hemen e, bir hafta bilemedin iki hafta, üç hafta sonra kışa gireceğiz ve hava epey bir soğuk olmaya başlayacak. Hatta kar yağma ihtimali de var. Bu yüzden eşhanemizi önünü şu şekil yaptım arkadaşlar. Ee, daha az hava alabilmesi için ufak bir e, boşluk bıraktım. Ee, yazın, yazın, yazın ne yapabiliriz yazın. Şimdi yazın da taktiklerinizi bekliyorum. Ee, şuranın üzerine de aslında bir tane eşhane daha yapmayı düşünüyorum. Buranın üzerine de bir tane eşhane yapmayı düşünüyorum ama şu an değil arkadaşlar. Aslında e, daha güzel bir fikrim var. Daha büyük, güzel, böyle kaliteli bir kümes. Şuraya, eşhanenin hemen yanına, yani şuradan, şuradan, şuraya kadar böyle güzel, e, gösterişli bir kümes düşünüyorum. Gösterişli bir kümes gerçekten. Kuşların içinde rahat edebileceği bir kümes düşünüyorum. E, şu an zamanım olmadığından dolayı bunu yapamıyorum arkadaşlar. Ama en kısa sürede Allah'ın izniyle çok güzel bir kümes videosunu bekleyin benden. Çok güzel bir kümes videosu bekleyin benden, gelecek çünkü. Ve bundan sonra artık e, demeyeceksiniz abi işte e, bir kümes videosu, bir kümes videosu diye. Kümes videosu gelecek arkadaşlar. Kümesin biliyorsunuz Orasıydı arkadaşlar. Kümesim orasıydı. Yalnız farelerden hala kurtulmuş değiliz. Fareleri yok etmemiz lazım arkadaşlar. Tamamen onlardan kurtulmamız lazım. Her e, kurtulduk dediğimizde e, ardından tekrardan farelerin çıktığını görüyorsunuz. Zaten her tarafı delik deşik etmişler. Şurayı delmişler. Annem diyor ki bak şuradan delik açmış, buradan çıkıyormuş. Yani böyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Fare sıkıntımız gerçekten baya bir e, riskli ve e, kuşları bak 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 bak. Onlar oradan ata ata geliyor. Onlar oradan ata ata geliyor. Aferin. Bak bak beyaza bak. Beyaz. Yeni almış olduğum beyaz arkadaşlar. O da güzel. Benim beyazım mı? Kaçak beyaz mı? Yok. Yeni almış olduğum beyaz. Dünkü beyaz da çok güzeldi. O kuş gelecek. O kuş buralarda uçup duruyor. Bugün de gördüm onu. Çatılarda matlarda bir yerde uçuyor. İnşallah gelir. Gelirse onu da yakalayacağız. Ama bol paça olması ve iri bir kuş olması benim uçmuş olduğum bir kuş değil. Ben taklacıya hastayım arkadaşlar. Mardin kuşuna hastayım. Neyse, kümesimizi de gördünüz. Artık yavaş yavaş bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla.